Bu gürültü ne ya? Ne oluyor böyle? Eve hırsız girdi. Eyvah! Yam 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 yam. Kim var orada? Kim var orada? Om Nom! Gecenin bu saatinde ne yapıyorsun? Ha? Oh. Hmm. Yam yam yam. Tamam Om Nom, tamam tamam, ağlama ağlama tamam. E, ben de korktum, uykumdan uyandım, hırsız sandım seni. <laughs> Çok acıktın demek. Ama Om Nom, gece gece şeker mi yenirmiş? Meyve yiyelim biz seninle, bakalım ne varmış. Bakalım. Hı, harika. Meyvemiz yok. E, Om Nom bak bak. Tavuk var, yer misin? Eh, anlaşıldı. Tamam, tavuk da istemiyoruz. Ne yapabiliriz? Şeker kesinlikle. Tabii ya. Ben senin için meyveler yapabilirim. Hı? Evet evet. Bak mesela bu turuncu hamur ve beyaz hamurla sana portakal yapacağım. Aa! Oy. Yarım portakal yapsam sana şimdilik yeter çünkü başka meyveler de yapacağım. O yüzden şöyle güzelce yuvarladığım hamuru şu şekilde masaya alt kısmını bastıra bastıra yuvarladım. Hafif de şöyle bastırıyorum. <laughs> Bakın yarım portakal gibi oldu. Burası düz, burası yuvarlak. Portakalın dışı pütür pütür olur. O yüzden şöyle noktacıklar yapalım. Portakalın beyaz kısımlarını yapmak için şöyle ince bir şekilde beyaz hamur açıyorum. Şimdi bize biri büyük, biri de daha küçük iki tane kap lazım. Onları şu şekilde kesmek için. Ondan daha küçük olanını da tam ortaya. Kestiğimiz çemberi yarım portakalımıza yerleştirdik. Ve küçük şeritlerle şöyle dilimlerin arasındaki beyazlıkları gösterebilirim.
Yeşil oyun hamuruyla sapını ve yaprağını da koydum. Bakın. <laughs> Yarım portakalım hazır bile. Sen de beğendin mi onu?
Dur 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 dur.
Hazır yeşil oyun hamuru elimdeyken sana bir de yarım karpuz yapayım. Yeşil oyun hamuru, siyah, beyaz ve kırmızı. Az önce portakala yaptığım gibi bir taraf düz bir taraf yuvarlak bırakıyorum. Ve karpuzun koyu çizgilerini belirtmek için şöyle siyah oyun hamurundan yaptığım şeritleri koyuyorum. Güzel olgunlaşmış bir karpuzun içi kıpkırmızı olur. O yüzden şöyle büyük hamur kabı yardımıyla daire keselim. Karpuzu kestiğimiz zaman görünen şu beyaz kısmını da yaptım. Şimdi sıra çekirdeklerde. İşte Om Nom, yarım karpuzun da tamam.
Aa, dur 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 dur. Aa!
Mor oyun hamuruyla sana bir de üzüm yapayım. Ondan sonra istediğin kadar ye. Bitecek bitecek, çabuk olacak. Şimdi mor oyun hamurundan şöyle küçük küçük toplar yapmalıyım. Şunu da şöyle takalım. Hı. Bu da üzümün sapı ve şurada da yaprağı. Ve işte onun beklemene değdi. Meyve tabağın hazır. Al bakalım Om Nom. Aa, <laughs> Om Nom benim meyveleri yapmamı beklerken uyuyakalmış. E, tabii gecenin bu geç saatinde böyle çok normal. E, şimdi onu uyandırmadan alayım ben, yatırayım. Sabah kalktığında yer meyvelerini. Gel bakalım Om Nom. Hoşça kalın.